Şimdi verev teğelimizi yapmak üzere iğnemize ipliğimizi taktık. Yine zıt renkle başlangıç noktasına bu sefer kumaşın kenarında yan sağlamıyorum. Yan sağlamlayarak başlıyorum arkadaşlar. Bu teğelimde hep iğnemi böyle dik sokuyordum. Şimdi bu sefer bu teğelimde verev teğelde iğnemi hep eksi yapar gibi eksi eksi bu şekilde yan yan batıyorum. Dik dik batmıyorum. Yan yan batıyorum arkadaşlar. Bu teğelimizi de etek uçlarını, kol uçlarını katlamada, yakalarımızı dikip çevirdikten sonra dönmesin diye, dikişleri yatışsın diye teğellemede kullanıyoruz arkadaşlar. İşlemi tekrarlayarak eşit aralıklarla işlemimi tekrarlıyorum arkadaşlar.
1.
Evet arkadaşlar, eksi şeklinde batarak teğelimizi tamamlıyoruz. En sonda başladığımız gibi sağlamlayarak ipimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Aynı yere batıp arkaya dönüp şu şekilde arkada da ipliğimizin içinden geçirip ipimizi arasından geçirip bitiriyoruz arkadaşlar. Makasımızla kesiyoruz dibinden. Arka görünümü eksi eksi şu şekilde. Ön görünümümüzde bu şekilde arkadaşlar. Verev teğelimizi de tamamlamış bulunuyoruz.